Tabii ki bir insan bizi sevmediğini, yazılarımızı sevmediğini her şekilde dile getirebilir. Bu değerlendirmelere kimse karşı olamaz. Biz zaten fikir özgürlüğü için varız. Bütün hayatımızda kavgamız da budur. Söylenmeyecek lafları söylemek için biz yazar olduk. Ve bu ülkenin de e, Karadeniz otoyoluna ve bir milyarlarca dolan banka soygunlarına karşı kimse ağzını açamadığı yıllarda bunları söyleyen, kapak yapan ve bunun karşısında mahkemelere çıkan, tehdit edilen biziz. Burada herkes istediği lafı edebilir yazarlığımız üzerine, konuşmalar üzerine. Ancak burada bizim şikayetçi olduğumuz hakkımızda, hayatımızda bir takım bilgi yanlışları, olmadık şeyler. Yani şimdi ben kalkıp şurada değildim, burada değildim, o ilişkide değildim gibi bir sürü ve yedi yüze sekiz yüz tane böyle saçma sapan şeyin niye cevap vereyim? Hayata yeni doğmuş, televizyonu yeni açan bir insan, on yedi on yirmi yaşındaki bir insan ister istemez bu büyük tahrifat, tezvirat, ne bileyim bu büyük bir şey karşısında yanlış bilgi sahibi oluyor. Medya nedir? Bütün unsurlarıyla medya doğru bilgi verecek. Yani medya bunun için vardır. Tanıtmak, bilgi vermek için. İstediği kadar eleştiri yapsın. Mesela bana istediği eleştiri yapsın. Bilgi yanlışı vermesin. Şurada şuydu, şurada şuydu, şurada şuydu diye. Olmadığım yerlerde, olmadığım ilişkilerde, hiç yaşamadığım durumlarda bulunuyorum. Ee, bu e, bu da e, insanı şey yapan, e, rahatsız eden bir şey. Niçin bilgi yanlışını, bilgi yanlışıyla uğraşıp duralım? E, burada bu arkadaşlar başkalarının açtığı, patronlarının, birilerinin, kimin adını olduğunu herkesin bildiği birileri bunları bir özgürlük medyası, şey, özgürlük alanı açıyor. Bunlar bu patronlarına güvenerek bu özgürlükçülüğü bizim üstümüze oynamaya çalışıyorlar. Ve ben yaşadığım müddetçe bunlara istedikleri şekilde cevapları vereceğim. E, aklıma ne geliyorsa ben bunlarla adam gibi kılıcımı çekeceğim ve bu bugüne kadar e, başımızı eğmedik. Hayatımızda yaşadıklarımızla ve söylediklerimizle iftihar ettik. Bu iftiharın da bir kılıcı olarak <laughs> bunlara her lafı da söyleyeceğim. Bir de e, yani isim yok karşında. İsim olmadığı için kime ne diyorsun? E, bir sürü çocuk işte sabaha kadar işte böyle bitleniyor, bilmem ne yapıyor, sıkıntılanıyor, böyle gevezelikler yapıyor. Bunları niye ciddiye alalım? Tamam, ciddiye almayalım da ya bu ülkenin medyasına bakın. Bu kadar siz Hitler'e küfretmediniz, Mussolini'ye küfretmediniz. Bu, bu kadar yani dünyada bana bir şey Saddam'a bu kadar küfretmediniz. Ben bu topraklarda, ben bu topraklarda bugüne kadar yüzlerce insan bana mahkeme açtı. Avukatlar hakkımda tahkikat yaptı.
Para yediysem, birinin adamı olduysam bütün bunlara karşı mücadele verdim ben. Şimdi siz kalkıp bu kadar büyük tezviratı niye yapıyorsunuz? Ben onların arkasındaki şeyi biliyorum. E, şimdi onların arkasında kimler var biliyorum. Orada yazan medya içinden yazarların ikinci yüzlerini de biliyorum. Çoğunu tanıyorum bunların zaten ben. E, tabii ki arada bir, altı ayda bir, yılda bir durumumuzu söyleyeceğiz. Bu arkadaşlara karşı e, bu arkalarına bir takım reklam ve patronlar alan arkadaşların bu özgürlük alanına da arada bir müdahalede bulunacağız. Ve bunu, bunu kendime görev ediniyorum. altı ayda bir çıkıp söyleyeceğim. Şimdi bunların tahmin ediyorum, bir dönem biliyordum ben. Bunların arkasında reklam olarak, yani reklam pastasını yönetenlerden Aydın Doğan şirketlerin olduğunu biliyorum. Şimdi Aydın Doğan Bey'le benim mahkemem oldu ve affedilmez de aramızda bir şey var. Ve, ve bunun Aydın Doğan da zaten beni yeterince cezalandırıyor bütün gazetelerinde, dergilerinde. Yazarları tembihli mi nedir? İşte tek bir satır ne program ne benim adıma geçirmez. Bu onun hakkıdır. İstediği yapabilir. E, istediği tasarrufta bulunabilir. Ama Aydın Doğan gibi insanın beni cezalandırmak için bir de ekşi sözlüğü kullanması, bu da akıl işi değil. Yani bu çok iyi bir yöntem değil. Tenezzül etmemesi lazım. Sanırım Aydın Doğan Bey şunu söylemek istiyor. Baskın Oran gibi, Murat Belge gibi insanlar, bunlar solcuyum, özgürlükçüyüm diye insanların, insanları benim televizyonlarımda, gazetelerimde, her yerde yerleri vardır. Sonsuza kadar konuşurlar. Bir özgürlükçü solculuklarını dile getirirler. Çünkü onlar beni eleştirmez. Çünkü onlar bana karşı tek cümle söylemez. Söylemedikleri için her türlü yıllardır gazetelerimde, dergilerimde bu özgürlükçü solcular, Radikal iki gibi yerlerde pekala yazabilirler. Ama sen bana karşı geliyorsun, bana karşı aleni karşıdan bağırıp çağırıyorsun. O halde sen her türlü cezayı hak ediyorsun. Bu reklam pastasının arkasında bunların olmasından başka bir yorum nasıl çıkartılabilir bilmiyorum. Ben bunları da düşünüyorum.